Mal ve hizmet tedarikinde geç ödemelere ilişkin temerrüt faizi ve giderim tutarları değişikliği. Bu bilgilendirme çalışması, altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun bin beş yüz otuzuncu maddesi uyarınca mal ve hizmet tedarikinde alacaklıya yapılan geç ödemelere uygulanacak temerrüt faiz oranları ve tahsilat masrafları için talep edilebilecek asgari giderim tutarlarındaki son değişiklikleri ve yasal çerçeveyi özetlemektedir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yapılan son düzenlemeye göre, bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olmak üzere, sözleşmede faiz oranı öngörülmediği veya ilgili hükümlerin geçersiz olduğu durumlarda uygulanacak yıllık temerrüt faiz oranı yüzde kırk üç olarak belirlenmiştir. Aynı zamanda, alacağın tahsili masrafları için talep edilebilecek asgari giderim tutarı iki bin yirmi T L'ye yükseltilmiştir. Bu oran, bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren uygulanan yıllık elli üç yirmi beşlik orana göre bir düşüşü ifade etmektedir. Belge, bu düzenlemenin dayanağı olan T T K madde bin beş yüz otuzun detaylı bir analizini sunmakta ve yıllar itibarıyla belirlenen oranları ve tutarları karşılaştırmalı olarak ortaya koymaktadır. iki bin yirmi altı yılı için belirlenen oran ve tutar. iki Ocak iki bin yirmi altı tarihli ve otuz üç bin yüz yirmi beş sayılı resmi gazetede yayımlanan mal ve hizmet tedarikinde alacaklıya yapılan geç ödemelere ilişkin temerrüt faiz oranının belirlenmesi hakkında tebliğ ile yeni oranlar ve tutarlar ilan edilmiştir. Bu tebliğ, T K'nın bin beş yüz otuzuncu maddesinin yedinci fıkrasına dayanmaktadır. Uygulanacak faiz oranı, sözleşmede temerrüt faiz oranının belirtilmediği veya ilgili hükümlerin geçersiz olduğu hallerde, bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren uygulanacak yıllık faiz oranı yüzde kırk üçtür. Asgari giderim tutarı, alacağın tahsili için yapılan masraflara karşılık olarak talep edilebilecek asgari giderim tutarı iki bin yirmi Türk Lirası olarak tespit edilmiştir. Yürürlük tarihi, tebliğ, bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yayımı tarihinde yürürlüğe girmiştir. Yasal çerçeve, Türk Ticaret Kanunu madde bin beş yüz otuz. T K'nın bin beş yüz otuzuncu maddesi, ticari işletmeler arasındaki mal ve hizmet tedarikinde geç ödemelerin sonuçlarını düzenleyen temel yasal metindir. Maddenin kilit hükümleri aşağıda özetlenmiştir. Temerrüdün başlaması, ticari işletmeler arası mal ve hizmet tedarikinde, alacaklı borcunu yerine getirdiği halde borçlu, sözleşmede belirtilen tarihte veya ödeme süresinde ödeme yapmazsa, ayrıca bir ihtara gerek kalmaksızın temerrüde düşmüş sayılır. Faiz hakkı, alacaklı, sözleşmede kararlaştırılmamış olsa bile, ödeme süresinin sonunu takip eden günden itibaren temerrüt faizine hak kazanır.
Ödeme günü belirsizliği, sözleşmede ödeme günü veya süresi belirtilmemişse, borçlu aşağıdaki sürelerin sonunda temerrüde düşer ve faiz işlemeye başlar. Faturanın veya eşdeğer ödeme talebinin borçlu tarafından alınmasını takip eden otuz günün sonunda. Fatura alınma tarihi belirsizse, mal veya hizmetin teslim alınmasını takip eden otuz günün sonunda. Fatura mal veya hizmet tesliminden önce alınmışsa, teslim tarihini takip eden otuz günün sonunda. Mal veya hizmet için kabul gözden geçirme usulü öngörülmüşse, bu sürecin tamamlandığı tarihten sonraki otuz günün sonunda. Azami ödeme süresi, sözleşmede öngörülen ödeme süresi, fatura, mal hizmetin alındığı veya kabul gözden geçirme usulünün tamamlandığı tarihten itibaren en fazla altmış gün olabilir. Taraflar, alacaklı aleyhine ağır bir haksız durum yaratmamak koşuluyla ve açıkça anlaşarak daha uzun bir süre belirleyebilirler. Ancak, alacaklının KOBİ, tarımsal ya da hayvansal üretici olduğu veya borçlunun büyük ölçekli işletme olduğu durumlarda ödeme süresi altmış günü aşamaz. Geçersiz hükümler, gecikme faizi ödenmeyeceğini, ağır derecede haksız derecede az faiz ödeneceğini veya borçlunun zarardan sorumlu olmayacağını öngören sözleşme hükümleri geçersizdir. Bu durumda, Merkez Bankası tarafından ilan edilen oranlar uygulanır. Taksitli ödemeler, bu maddenin ödeme sürelerini düzenleyen hükümleri, taksitli ödemelerde birinci taksit için geçerlidir. Ödenmeyen her bir taksit tutarına gecikme faizi uygulanır. Alacaklının KOBİ veya tarımsal hayvansal üretici, borçlunun ise büyük ölçekli işletme olduğu hallerde, taksitle ödemeyi öngören sözleşme hükümleri geçersizdir. Merkez Bankası'nın rolü, T C M B, her yıl Ocak ayında, sözleşmede oran belirtilmediğinde veya hükümler geçersiz olduğunda uygulanacak temerrüt faiz oranını ve asgari giderim tutarını ilan eder. Bu faiz oranı, üç bin doksan beş sayılı kanunda belirtilen ticari işlere uygulanacak gecikme faizi oranından en az yüzde sekiz fazla olmalıdır. Yıllara göre temerrüt faizi oranları ve asgari giderim tutarları. Aşağıdaki tablo, T C M B tarafından geçmiş yıllarda ilan edilen temerrüt faizi oranlarını ve asgari giderim tutarlarını göstermektedir. Dönem. Faiz oranı, yıllık. Asgari giderim tutarı, T L. bir Ocak iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi. yüzde on beş virgül sıfır sıfır. iki yüz altmış. bir Ocak iki bin yirmi bir otuz bir Aralık iki bin yirmi. yüzde on sekiz virgül yirmi beş. üç yüz seksen beş. bir Ocak iki bin yirmi iki otuz bir Aralık iki bin yirmi iki. yüzde on yedi virgül yirmi beş. beş yüz elli beş. bir Ocak iki bin yirmi üç otuz bir Aralık iki bin yirmi üç. yüzde on bir virgül yetmiş beş. sekiz yüz. bir Ocak iki bin yirmi dört otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. yüzde kırk sekiz virgül sıfır sıfır. bin üç yüz on.
bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Aralık iki bin yirmi beş. yüzde elli üç virgül yirmi beş. bin dört yüz yetmiş beş. bir Ocak iki bin yirmi altı. yüzde kırk üç virgül sıfır sıfır. iki bin yirmi. Kaynak, TÜRMOB sitesi.